Kalça ağrılarım, bel ağrılarım, bacak ağrılarım vardı. Kol ağrılarım vardı. Çok şiddetli ağrılarım oluyordu. Evde iş yaparken zorlanıyordum. Süpürge makineyi açtığım zaman falan. Bacak ağrıları yürümemi etkiliyordu. Bel ağrılarımdan eğilip kalkarken zorluk çekiyordum. Namaz kılarken genelde oturduğum zaman seccadede ağrı yapıyordu. Belimdeki ağrılardan uyuyamıyordum. Tıbbi olarak ilaçlar kullandım, faydasını göremedim. Şifalı bitkileri bir aydır kullanıyorum. Kalça ağrılarım geçti. Kolumdaki, bacağımdaki ağrılar geçti. Bel ağrılarım geçti. İşimi yapabiliyorum. Oturup kalkabiliyorum. Namazımı rahat kılabiliyorum şimdi. Bir ayda şiddetli bütün ağrılarım geçti. Hocama çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki var. Allah başımızdan eksik etmesin.